Merhaba değerli izleyiciler. Bir başarı hikayesinin peşinde yine bir okulumuzdayız ve bir başarıyı konuşmak üzere şu anda kıymetli öğrencimiz, öğretmenimiz ve Okul Aile Birliği Başkanımız ve yine olmazsa olmaz Gönüller Başkanımızla birlikteyiz. Efendim, Nadır Ortaokulu'ndayız şu anda. Geçtiğimiz günlerde haberlerden hatırlayacaksınızdır. Yeşilay'ın Türkiye genelinde gerçekleştirdiği bir yarışma var ve bu yarışma kısa film yarışması. Bu noktada hem ilçe birinciliği ardından il birinciliği yapıldı ve il birinciliği, il şampiyonluğu ilçemize geldi. Ve şimdi de Türkiye birinciliği için bir mücadele veriliyor. Biz de bu başarıyı, bu yarışmayı ve ayrıntıları konuşmak üzere soluğu Nadır Ortaokulu'nda aldık. Efendim, öğrencimiz Muhammed Mithat Özdemir kısa film yarışmasında önce ilçe birincisi oldu, ardından il birinciliğini ilçemize getirdi. Merhaba ciğerim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Tebrik ediyorum seni.
Sağ olun.
Ama çok farklı bir alanda ilçemize bir şampiyonluk kazandırdın.
Evet, doğrudur.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Şöyle, Muhammed Mithat Özdemir kimdir? Kısaca seni bir tanıyalım.
Muhammed Mithat Özdemir, 7A Nadır Ortaokulu'nda okuyor ve 7A sınıfında öğrenci.
Tamam.
Nadır'da doğdu kendisi. Kahramanmaraş, Afşinli. Bu şekilde güzel bir hayat var.
Çok güzel. Peki, tiyatroda birçok karede görüyoruz seni.
Evet.
Ama değerli izleyiciler, az önce kendisine de ifade ettim. Cidden yani ilçemizdeki büyük organizasyonlarda, etkinliklerde Muhammed Mithat Özdemir tiyatroda o kadar rahat hareketleri var ki gerçekten yani gıpta etmemek mümkün değil. Şöyle, sen nasıl başladın bu işe? Kim tavsiye etti?
Aslında bu tavsiye işi olmadı. Ben 4. sınıfa giderken bir Mehmet Emin hocamızın düzenlediği tiyatrolar vardı. Ben de bu işe orada merak saldım. Hocamdan rica ettim. Hocam beni de oynatır mısınız diye. Hocam beni kırmadı. Çok sağ olsun. Daha sonrasında kendi yeteneğimin olduğunu fark ettim. Önce Nadır'da oynadık. Kendimi beğendim. Daha sonrasında ilçede oynadım, ilde oynadım. Sonra ilk ilçede sahneye çıktığımda gerçekten kendim seyircileri görünce kendim çok heyecanlandım. Ve kendimle gurur duydum açıkçası içimden. Bunu sen başardın. Ve kamerayı izleyenler herkese şunu demek istiyorum.
Çok güzel.
Herkes istediği her şey olabilir. Asla pes etmesinler.
Azimli olsunlar, çalışsınlar, doğru mu?
Aynen. Doğrudur.
İstesinler. Çok güzel. Ama <laughs> çok büyük tavsiyeler aldık. Bu da güzel bir şey. Peki, tavsiye eder misin diğer öğrenci arkadaşlarına böyle sosyal anlamdaki çalışmalar?
Tavsiyede tiyatro dolayısıyla güzel Aktivitelerle yapabilirler. Günümüzde biliyorsunuz teknoloji bayağı çoğaldı artık kullanımı. Onun yerine güzel böyle etkinlikler, aktiviteler yapılabilir. Çok güzel, yani kendileri de bence yapmalarını ben tavsiye ederim kendilerine.
Çok güzel. Peki şöyle, boş zamanlarında, yani okulun haricinde hafta sonlarında ya bir tiyatro izleyeyim de şuradan bir şeyler kapayım dediğin oluyor mu?
Oluyor. Daha çok da şiir seviyorum. Şiir yazmayı, güzel şiirler çıkarmayı daha çok seviyorum açıkçası.
Seninle çok işimiz var abi o zaman.
Doğrudur.
<laughs> Peki, tebrik ediyorum seni. Ve çok kısa bir süre sonra da inşallah İstanbul'da gerçekleşecek olan bir final var.
Rica ediyorum.
Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Ona hazırlanıyorsun. Heyecan var mı? Ben bu işi yaparım diyor muyuz?
Vallahi kendime sonuna kadar güveniyorum. Heyecan da açıkçası çok yok. Yani olursa olur, kısmet işi. Bu şekilde.
<laughs> Yani son zamanlarda yaptığım en güzel röportajlardan bir tanesindeyiz efendim, Nadir Mahallesi'nde. Peki, tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum ben.
Rica ederim. Ben de sizin başarılarınızın devamını diliyorum hocam.
Çok teşekkür ederim. Efendim şimdi tabii bu güzel başarıların arkasında güzel bir hocamız var. Mehmet Emin Yıldız, okulumuzun Türkçe öğretmeni. Hocam, yarışmada birinci olan eserimizin yazımını da siz yaptınız. Bu başarıya giden yolu sizden dinlemek istiyoruz. Neler oldu burada?
Şöyle izah edelim. Bunun duyurusu, bu Yeşilay'ın düzenlemiş olduğu yarışmanın duyurusu bizlere yapıldığında hani ne yapabiliriz diye üzerine düşündüm. Sonra bataklık metaforu üzerinden bağımlılığı vermenin yerinde olacağına karar verdim. Böyle bir yönteme başvurduk.
Çok güzel.
Sağ olsun Muhammed Mithat Özdemir öğrencimizin de mükemmel oyunculuğuyla güzel bir netice ortaya çıktı. Bu şekilde ilçede, ilçeden sonra da ilde birincilik elde ettik.
Çok güzel.
Muhammed Mithat Özdemir'in öncesinde tiyatroda, sahnede, sahneye aşina oluşu, rolünün hakkını verişi bunda bayağı tesirli, etkili oldu.
Evet. Aynen. Hocam ben bir genel soru sormak istiyorum size. Şimdi Muhammed Mithat Özdemir elbette başarılı bir öğrenci. Bu noktada az önce de söyledi. Yani ben yeteneklerimi keşfettim bu noktada. Hocam genel anlamda bu tür sosyal anlamdaki çalışmalar öğrenci üzerinde nasıl bir etki bırakıyor? Velilerimize bu noktada neler söylersiniz?
Şöyle izah edeyim. Şu an günümüzün en büyük hastalıklarından, bağımlılıklarından birisi teknoloji bağımlılığı.
Evet.
Çoğu öğrencimizde gördüğümüz, velilerimizde duyduğumuz hususlardan birisi telefon, tablet, bilgisayar bağımlılığı.
Evet.
Bu tarz sosyal aktiviteler, tiyatrolar, şiir ezberlemeler, şiir okumalar, Yazarları tanımalar, onları kendilerine rehber edinmeler ya da bu tarz kısa film tarzında sanatsal kültürel etkinliklerin içinde yer almaları onları farklı bir alana yönlendiriliyor.
Evet.
Yani tüketen değil de kendilerine sosyal medyada hazır olarak sunulanları değil de kendilerini üreten konumuna getiriyor. Bu yönden öğrencilere sayısız getirisi var. Şu an burada görmüş olduğunuz bu sahnede bizim öğrenciler ilk çıktıklarında titriyorlardı. Topluluk karşısında konuşmalarında sıkıntılar oluyordu.
Tabii.
Ama zamanla aşıldı. İlçede çok rahat oynayabiliyorlar, ilde çok rahat oynayabiliyorlar. Çocuğun özgüveninde, kendini ifade etmesinde ve bununla birlikte milli ve manevi değerleri de benimsemesinde çok büyük faydası var.
Tabii. Yani şöyle bir algı olmasını istiyorsunuz. Ya çocuklar bu tür sosyal sorumluluk projeleri peşinde koşarken derslerinden geri kalırlar veya kalır gibi bir durum söz konusu.
Hayır, bakın eğitimciyiz, nesil yetiştirmeye çalışıyoruz. İşin mutfağında olan birisi olarak söylüyorum. Kesinlikle branşım gereği Türkçe öğretmeni olduğum için çocukların kişisel gelişiminde en büyük katkıyı bu sosyal kültürel faaliyetler gerçekleştiriyor.
Evet.
Akademik başarı tabii ki de gerekli, tabii ki de yapılmalı. Burası işin ayrı bir boyutu ama okuldan çıktıktan sonra çocuklar topluma karışıyor.
Evet.
Topluma karıştıkları anda kimse bunlara akademik başarılarını sormuyor. Okulda işte matematikte ne öğrendin, Türkçe'de ne öğrendin, dil bilgisinden ne öğrendin sorulmuyor. Ama kendilerini ifade edişleri, dünyadan haberdar oluşları, milli manevi değerlerinden haberdar oluşları onları toplumun içinde de bir konuma getiriyor.
Evet. Evet.
Bu konuda artıları olduğunu düşünüyorum ve kesinlikle velileri de bu konuda öğrencilerini, çocuklarını yönlendirmeye tavsiye ediyorum.
Eyvallah. Hocam finalde başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir haber daha yaparız diye ümit ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tabii değerli izleyiciler, okulumuzun Okul Aile Birliği Başkanı da özellikle de okulda bir tiyatro alanı oluşturmak gibi, orada öğrencilere yardımcı olmak gibi, bunun haricinde de en son işte yarışmada birinci olan bu filmde de en azından arka planda yardımcı olmak gibi birçok işin içerisinde olmuş. Biz şimdi kendisini hem tanıyalım hem de o süreci konuşalım. Merhabalar efendim. Tebrik ediyorum.
Merhabalar efendim.
Şöyle, sizler bu noktada arka planda neler yaptınız?
Öncelikle hoş geldiniz okulumuza.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Arka planlarda her zaman birilerinin olması lazımdı.
Tamam.
Ve ona da biz elimizi taşın altına bıraktık. Sağ olsun Mehmet hocamız 4. yılı herhalde bu yıl geldi. İlk başladığımızda bir Okulun bahçesinde başladık bu tiyatro işine.
Evet. <clears throat>
Ve ilerlettikçe ilerlettikçe devam ettik, gittik ve şu anda Afşin'de bir tiyatro topluluğu var dedirttirdik elhamdülillah.
Evet. Güzel.
Bu da hocamızın sayesinde. Biz arka plandayız. Elimizden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani her zaman da yanındayız yani.
Eyvallah. Tebrik ediyorum ben. Yani bu öğrencimiz Muhammed Mithat Özdemir'in başarısı demek, okulumuzun başarısı demek, tüm öğrencilerin başarısı demek, sizlerin başarısı demek. Tebrik ediyorum efendim.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Şimdi tabii değerli izleyiciler, bizler bu haber serilerinde yola çıkarken Gönülder Başkanımız Hüseyin Bey dedi ki, bizler bu haberleri sadece yapıp sosyal medyada işte tebrik etmekle kalmayalım. Onları ziyaret edelim, onurlandıralım, onur edelim dediler. İşte bir okulumuzda daha birlikteyiz Hüseyin Bey ile beraber. Efendim güzel bir başarımız var yine. Bu noktada neler söyleyeceğiz? Buyurun.
Evet Halil Bey. Öyle bir ortama geldik ki maşallah bizim derdimiz Eshab-ı Kehf'i tüm Türkiye'ye alabilirse tüm dünyaya tanıtmakta.
Evet.
Mekanın görüyorsanız Eshab-ı Kehf figürleriyle, resimleriyle donatılmış olması bizim hoşumuza gitti.
Evet.
Bize bir sürpriz gibi oldu. Ben Muhammed'deki gördüğüm ışığı, oynadığı rol, ne yaptığı değil de Muhammed oynamamış, yaşamış.
Evet. Aynen.
Benim çok hoşuma gitti. İsim vermeden diyeyim, demin yanımızda biri kötü bir alışkanlık yaparken gösterdiği tepkiyi inan her şeye değerdi.
Güzel.
Yani
Bir duyarlılık var hiç olmazsa.
müthiş bir duyarlılık var. Lütfen bunu kullanma dedi.
Aynen.
O da söz verdiği gibi geliyor. Önemli olan oynamak ama oynayıp da yaşamak daha farklı bir şey.
Tabii.
Biz de ne kadar dernek olarak Afşin'in adını her tarafa duyurmak istiyorsak depremden sonraki gördük ki bu galiba 10. veya 11. okulumuz. Spordan, kültürden ve çok alışık olmadığımız bir başarıyla yine Afşin'in adını.
Evet. Aynen.
Öncelikle Afşin'in adını duyurmak, devamında Kahramanmaraş'ın adını duyurmak. İnşallah tüm Türkiye'de Afşin'deki okulların, Afşin ve köy, mahallemizdeki, köy demeyelim artık, mahallemizdeki okulların başarısını duyurmaya çalışan öğrencileri canı gönülden kutluyorum.
Eyvallah.
Muhammed'de o ışık var. Daha da güzel olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Canı gönülden teşekkür ediyorum.
<laughs> Güzel.
Emeği geçenleri tabii unutmamak lazım.
Tabii.
Mutfağın arkası daha önemli.
Aynen. Aynen. Efendim şimdi değerli izleyiciler, tabii bu başarı hikayelerinin peşinde koşmaya devam edeceğiz. Özellikle de ilçemiz kültürde, sanatta, edebiyatta, gastronomide, sporda gerçekten birçok noktada artık yeni nesilleri de işin içine katarsak çok güzel başarılar elde etmeye başladı. Biz bu başarıları göz ardı etmememiz lazım. En azından okullarımızı ziyaret ederek bu öğrencilerimize moral ve motivasyonumuzu en azından verebilmemiz lazım. Bu noktada çıktığımız yolculuğumuz devam ediyor. Efendim Nadır Ortaokulu'ndan hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.